Çekim yasasını öğrenmeye başladığında odak noktası genellikle yasayı kendi yararına nasıl kullanabileceğine ve istediğinden daha fazlasını hayatına nasıl çekeceğine odaklanacaktır. Çekim yasası evrendeki hem olumlu hem de olumsuz her şeyi ilgilendirir. Sonuç olarak bu, tüm kalp kırıklıklarının, geçmiş travmalarının ve zorluklarının neden olduğunu anlayabileceğin anlamına gelir. Ayrıca hayatının yolculuğuna bu şekilde baktığında kendin için nasıl daha mutlu bir gelecek sağlayabileceğini görmek daha kolay. Her zaman neden başıma kötü şeyler geliyor diye merak ediyorsan, bu video hayatındaki olumsuzlukların nedenlerini daha sıkı kavramana yardımcı olacaktır. Kötü şeyler olduğunda gerçekten suçlu muyuz? Kötü şeylerin neden olduğunu düşünmek acı verici olabilir. Genellikle kendimizi suçlamaya veya travmalarımızın değersiz olduğumuzu gösterdiğini varsaymaya meyilliyiz. Ancak durumun gerçekliği sandığından daha karmaşıktır. Özellikle son zamanlarda yapılan psikolojik çalışmaların olumsuzluğun bulaşıcı olduğunu gösterdiğini hatırlatmak önemlidir. Düşüncelerimize ve duygularımıza sızar, fikirlerimizi etkiler ve inançlarımızı şekillendirir. Bu nedenle iyi niyetler belirlemiş olsan ve bunları gerçekleştirmek için çekim yasasını kullanmaya çalışsan bile çevrendeki bulaşıcı olumsuzluklar önüne çıkabilir. Neden kötü şeyler olur? Çekim yasasının şimdiye kadar yaşadığın kötü şeylerle nasıl ilişkili olduğunu açıklayabilecek 5 önde gelen teori var. Bu anlayışla gelecekte kendini kötü şeylerden nasıl koruyacağını düşünmeye başlayabilirsin. Bunu korku veya olumsuzluk yoluyla gösterdin. Bu gerçeği göz ardı etmemek önemlidir. Çünkü korku veya olumsuzluk nedeniyle hayatında yanlışlıkla kötü şeylerin olmasına neden olabilirsin. Başka bir deyişle bir niyet belirleyip bilinçaltındaki sınırlayıcı inançlarla mücadele etmezsen karışık sinyaller gönderebilirsin. Bunlar sadece istediğini gerçekleştirmemene neden olmakla kalmaz, aslında seni hayatında hiç istemediğin şeyleri yapmaya yönlendirir. Geriye dönüp düşünürsen en zorlu deneyimlerinle aynı zamanda var olan, tanınmayan veya bastırılmış korkulara sahip olduğunu görebilirsin. Kötü şeylerin bu yaygın nedenini aşmanın yolu, gerçekleştirmek istediğin hedeflerin hakkında sahip olduğun karışık duygularla yüzleşmektir. Yokmuş gibi davranmaya çalışmak yerine onlara sağlam bir şekilde bak. Üretken ve olumlu inançlarla onlara nasıl karşı koyacağını öğren.
Başka biri bunu belirtti. Neden kötü şeyler oluyor sorusu üzerine düşünürken ayrıca ileriye de bakmalısın. Olumsuzluk derinden bulaşıcıdır. Bu nedenle başka biri sürekli olumsuzluktan bahsettiğinde bunu sıklıkla deneyimleyeceksin. Bu özellikle sevdiğin veya etrafta çok zaman geçirdiğin biri ise geçerlidir. Bir kez daha mücadele ettiğin belirli kötü şeyleri ve çevrende kimlerin olduğunu düşün. Bu yaşadığın olumsuzluğu dışa vurmuş olabilir mi? Olumsuz bireyler hakkında düşünmenin yanı sıra olumsuz genel ortamlar önemli bir faktör olabilir. Kötü enerjiyi bir iş yerinde, hatta birçok insanın mutsuz olduğu bir binada absorbe edebilirsin. Bu hayatına kimlerin girmesine izin verdiğinin, olumsuz insanlarla ne kadar zaman harcadığının ve kendini korumak için hangi sınırları belirlediğinin bilincinde olmak için önemli bir hatırlatmadır. Pozitif insanlarla birlikte olmak, hayatına iyi şeyleri çekmene aktif olarak yardımcı olur. Sapma. Kötü şeyler olduğu için çekim yasasının geçerliliğinden şüphe ettiysen veya bu kavramı kendini daha kötü hissettirmek için kullandıysan büyük olasılıkla bir sapma sürecine giriyorsundur. Bu bağlamda sapma, büyümeden kaçınmak, takılıp kalmak, en büyük istek ve ihtiyaçların konusunda cahil kalmak demektir. Kendinle ilgili kaçınmaya çalışıyor olabileceğin belirli duygular veya belirli gerçekler olup olmadığını kendine sor. Bu kaçınmanın olumsuz deneyimlerle nasıl ilişkili olabileceğini düşün. Ancak bazen bazı şeyleri saptırmak ve bunlardan kaçınmak istemenin doğal olduğu konusunda net ol. Kendini tanıma, özellikle kendimiz veya yaşam amacımız hakkında daha önce inandıklarımızla çeliştiğinde korkutucu olabilir. Bu nedenle saptırmak için kendine yüklenme. Bunun maliyetini kendine hatırlat. Tersine büyümeyle ilişkili faydaları düşün. Evrenin senin için planladığı bir şey var. Zamanlama her şeydir. Kalp kırıklığı ve travma yaşadığında genellikle bu deneyimlerin daha iyi bir geleceğe yol açmasının olası bir yolu yokmuş gibi hissedebilirsin. Ancak bazen şu anda olumlu bir şey gerçekleştiremezsin. Çünkü evrenin daha sonraki bir tarihte daha iyi bir şey gerçekleştirmene ihtiyacı vardır. Bazı yaşam olayları ne kadar acı verici olursa olsun, genellikle benzersiz hediyelerin için evrenin planının bir parçası olacaklardır. Ayrıca bir noktada örneğin sevgiyi veya bolluğu başarılı bir şekilde gerçekleştiremediğin için bunu asla yapamayacağın anlamına gelmediğini de unutma. Zamanlama her şeydir ve azim anahtardır. Tekrar denemek için doğru ana ulaştığını gösteren işaretlere ve sezgilere karşı tetikte ol. Geriye dönüp baktığında, mücadele etmediğinde nihai neşenin azaldığını görebilirsin.
Kontrolümüz dışında. Son olarak büyük ve korkunç olayları düşün. Çoğu kişi bu tür olayların kurbanlarının kendi acılarına neden olduğunu veya hayatlarının tam kontrolünün ellerinde olduğunu söylemek istemezler. Aksine hayatta prensipte hiçbir kontrolümüz olmayan ve tüm çabalarımıza rağmen engelleyemediğimiz bazı şeyler olduğunu söylerler. Sonuçta tezahür karmaşık bir süreçtir. Tüm bireysel niyetlerimizin dengesi öngörülemeyen sonuçlar üretecek şekilde etkileşime girebilir. Muhtemelen tam kontrole sahip olmadığımız mesajından çıkarmamız gereken iki önemli şey var. Her şeyden önce bazen travmatik bir olayı önlemek için yapabileceğin hiçbir şey yoktur. İkincisi, bunun yerine o travmaya karşı içsel tepkine odaklanmaktan faydalanacaksın. Bu, üzerinde tam kontrole sahip olduğun bir şeydir. Şimdi ne var? Nasıl ileri gidilir? Negatifliğin nasıl bir bulaşıcılık gibi davrandığına ve çekim yasasının travmada nasıl bir dizi rol oynayabileceğine dair daha sağlam bir anlayışla donanmış olarak şimdi ne yapman gerektiğini düşünmeye devam edelim. Yanlışlıkla olumsuzluk gösterme şansını azaltmanın yolları var. Bununla birlikte enerjinin büyük kısmını aktif olarak pozitifliğe adamak daha mantıklıdır. Kendi durumunla ilgili olabilecek örneklerle birlikte kötü bir deneyimden sonra ilerlemek için yapabileceğin 3 güçlü şey var. Kendinle yarış. Kendine meydan okumanın önemli olduğu birçok duyu vardır. İlk olarak konfor alanlarımızda kaldığımızda ilerlemek yerine durgunlaşırız. Hayatında zor bir dönemden geçtiysen yapabileceğin en iyi şeylerden biri bilerek o konfor alanından çıkmaktır. En büyük hedeflerini gerçekleştirmene yardımcı olacak şeylerin bir listesini yap. Ardından hangilerinden kaçındığını gör. Bunlara odaklan ve onlarla gerçekten etkileşim kur. İkincisi, düşünme şekline meydan oku. Olumsuz düşündüğünü fark ettiğinde inancın altındaki varsayımlara ve inancın kökenlerine bak. Bunu ne zaman ve neden öğrendin? Gerçekten onaylıyor musun? Sınırlayıcı, olumsuz inancı daha güçlendirici ve olumlu bir şeyle değiştirmek için kendine ne söyleyebilirsin? Kendini bağışla. Neden sürekli başıma kötü şeyler geliyor diye sorduğunda psikoloji uzmanları genellikle iyi şeyleri hak ettiğine gerçekten inanıyorsan olumsuzluğun ötesine geçme olasılığının yüksek olduğuna dikkat çekerler. Karşılaştığın her zorluk için kendini suçlama zihniyetine takılıp kalırsan yalnızca daha fazla kalp kırıklığı yaratacak ve hayatına daha fazla olumsuz insanı çekeceksin. Bunun yerine geçmişteki hatalar için kendini affet ve onlara karşı yargılayıcı olmayan bir tutum takın.
Elbette bu tür hataları ve neyi farklı şekilde yapacağını belirle. Ancak bunu bir kişi olarak değerine ilişkin değerlendirmelerden ayır. Kendini affetmekte zorlanıyorsan, sevdiğin birine karşı aynı tutumu sergileyip sergilemeyeceğini bir düşün. Başka birine karşı daha nazik ve daha anlayışlı olacağın halde kendini suçluyor ve kendine kızıyorsan, kendine çok fazla yükleniyorsun demektir. Hepimiz yanılabiliriz ve hatalar gelişimimizin önemli bir parçasıdır. Kendini sev. Son olarak kalp kırıklığı ve travmadan sonra ilerlemek için kendini derin ve samimi bir şekilde sevmeyi öğrenmen gerekecektir. Bu kısmen yanıldığını affetme noktasıyla ilgilidir. Ancak aynı zamanda yeteneklerini ve başarılarını gerçekten kutlamakla da ilgilidir. Kendin hakkında nelerden hoşlanırsın? Dünyaya hangi değerli şeylerle katkıda bulunuyorsun? Sevdiğin insanlar seni nasıl tanımlar? Tüm bu sorular sevgiyi neden hak ettiğine odaklanmanı teşvik eder. Sevgi dolu şefkat meditasyonları kendini sevmeyi geliştirmede faydalı olabilir. Bu uygulamalar isteklerini tekrarlayarak kendine karşı şefkat geliştirmene yardımcı olmayı amaçlar. Ayrıca meditatif bir durumda tekrarlamak için kendi olumlamalarını tasarlayabilirsin. Başlamak için iyi bir örnek, mutlu, sağlıklı, güçlü ve huzurluyum olabilir. Günlük olarak yapılan sevgi dolu olumlamalar yavaş yavaş iyileşmene yardımcı olacaktır.